Kayıt yaptık kayıt arkadaşlarımla beraber. Şimdi böyle bir yemek yiyeceğiz, dağılacağız.
Şarkıda çok güzel tepkiler geliyor ama siz tatmin oluyor musunuz şu anki tıklanmalardan?
Evet. Ee, yani insanın böyle sözü müziği falan da kendisine ait olunca bir tane güzel yorum bile e, çok güzel oluyor.
Biraz daha sağ alalım mı ya? O şarkıyı biraz konuşalım mı?
E, gideceğiz yatacağız şimdi, daha ne konuşalım.
Hı hı.
Valla ben ay, biraz açayım dur. Azaldı mı?
Biraz daha geri gitsenize, ışık vurmasın.
E, ben şarkımdan çok memnunum. E, gerçekten çok güzel gidiyor her şey.
Hı hı.
Tam istediğim kitle demiştim ya. Tam istediğim kitleye hitap ettim. Üstüne üstlük genele de hitap ettim ama konular çarpıtılmış. Genel o zaman kalitesiz miydi diye. Hayır. Sadece ben hani farklı bir vizyondan bahsettim. Hani vizyon farkından bahsettim. Hani kimseye kötü bir şey tabii ki de söylemedim. Zaten anlayan herkes de iyi niyetimi bildiği için iyi bir şey söyledim. Sadece hani vizyon farkı. Benim vizyonum farklı, herkesinki farklı. Genelin vizyonu benzerdir ama bazıları daha çok okumuştur. Daha çok sanat e, izlemiştir, daha çok film izlemiştir. Şimdi hızlı hızlı konuşuyorum, ışıkların oradayız.
Evet.
O yüzden e, böyle olunca vizyon da gelişir ya. Daha çok ülke, ülke gezmiştir, böyle Türkiye'nin tüm şehirlerini gezmiştir. Bu tarz tipler başka bir tabaka oluyor. Daha kültürlü oluyorlar, daha vizyonlu oluyorlar. Onlar beni bu şarkıda daha kolay anlarlar. Ama genelde zaten herkes çok akıllı, çok tatlı. Ee, herkesin vizyonu genel olarak çok güzel. E, benim şarkılarım o zaman vizyonsuz mu?
Asla.
Genele hitap ediyordu zaten. Sadece bu hani farklı bir vizyon. Daha iyi bir vizyon değil. Sadece farklı bir vizyona hitap etme şekliydi. Öyle oldu ama genelde anladı.
Hı hı.
Çünkü genele hitap edecek de bir melodi yaptım aslında.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Peki Aleyna Hanım, son olarak da bir karakol durumu vardı ya, anlaşmaya gidildiği söylendi.
Gitmemiz lazım. Ben bir şeyler...
Onu da çok kısa.